Merhabalar Batu ben. Ee, Adana'ya geldim bildiğiniz üzere Niğde'deydim. Biraz boğazım tahriş oldu gece soğuğundan. Malum İç Anadolu ile Akdeniz'in iklimi bir olmuyor. Bugün sizlerle Erkan Baş'tan bahsetmek istiyorum. Erkan Baş'ın belki biliyorsunuzdur üç gün önce Tele bir'de verdiği e, konuşmayı dinledim geçen. Ve çok da sinir oldum. Hiçbir videoda not falan kullanmam ben. E, çok zordur belki tarihi bir şeyden bahsederken alırım ama on üç dakikalık konuşmada o kadar popülist, o kadar e, söylediğini yutan laflar var ki not almak istedim. Şimdi öncelikle şunu demek istiyorum videoya başlamadan önce. Bakın ben sağcı bir insanım. Ama şöyle bir stereotip vardır. Sağcı ile solcu anlaşamaz. Ben bu stereotipi yıkmak istiyorum. Ama uç sola baktığımız zaman lider Erkan Baş. Erkan Baş yani kaliteli bir adam değil, kaliteli bir siyasetçi değil, popülist bir insan ve e, sosyalistlere, komünistlere baktığımız zaman benim karşılaştığım, belki öyle olmayanlar vardır. Genel olarak milliyetçiliği günah olarak görüyorlar. Genel olarak da seni okumamakla itham ediyorlar, e, şey yapmamakla itham ediyorlar, ırkçı olmakla itham ediyorlar, benzer şeyler olmakla itham ediyorlar. Geçenlerde, kısa tutayım burayı da e, fazla uzatmadan videoya geçeyim. Geçenlerde bir tane sosyalist arkadaşım vardı. Şey diyor, bak diyor ben de senin gibiydim diyor. Kürtleri öldürelim, keselim, atalım falan derdim diyor. Hocam benim Kürtlerle ilgili bir derdim yok. Sen benim, sen eskiden milliyetçiyim derken bundan bahsediyorsan sorun sende demektir. Sen o zaman da uçsaydın şimdi de uçtasın demektir. Sen ortayı bulamıyorsun, sen adam da olamıyorsun demektir sen sağcıyken bunu dediysen. Neyse uzatmadan konuya geçelim. İlk aldığım notta kıymetli bir oy aldık demiş. Buna vereceğim cevap zaten basit. Kıymetli bir oy. Tabii bunu demesi normaldir siyasetçi olarak. Kıymetli bir oy aldık vatandaşlarımızdan diyor. Ama ben sanki Erkan Baş'ta buna inanmak görüyorum, inandığını falan görüyorum. Kendini bir kaliteli insan, başarılı bir insan olarak gördüğünü düşünüyorum. Kıymetli oy aldık diyor. Sen kıymetli bir oy almadın. Diğer alt partilerle, yani Yeniden Refah, Zafer gibi partilerle, ben Zafer Partiliyim, alt parti demekten şey yapmıyorum. Onlarla yakın bir oy aldın sen. Yani o yüzden fazla bir başarı görmüyorum ben bunda. Saray rejimini devirmek için yola çıktık diyorsun. Ben buna ileride cevap vereceğim. Çünkü ileride çok bundan bahsediyorsun. Oy verip pişman olan yok demiş. Şimdi senin aldığın oy hocam yüzde iki buçuk, yüzde üç arası bir oy. Doğru mu? Yani zaten fazla bir oy veren yok. Kim niye pişman olsun sana oy verdiği için? Ezan okunuyor. Ee, ki şöyle de bir şey diyeceğim. Ben seçime yakın zamanlarda insanlar sorardım. Kime oy vereceksin, neden oy vereceksin diye. İnsanlar da genelde bana sorardı. Batu şunun hakkında ne düşünüyorsun diye. Ben asla Zafer'i falan dayatmazdım. Kendi oy verme şeyim. Neyse konumuz bu değil. Başka bir videonun konusu. İnsanlara sorardım. Kime oy vereceksin, neden oy vereceksin diye. Onlar da bana derdi ki, kızlar genelde, ya Erkan Baş'ın bıyığı çok tatlı değil mi? Erkan Baş'a vereceğim de diyemiyorum. Seçimden sonra özellikle sordum. Kime verdin? Erkan Baş'a verdim. Niye?
Cevap yok. Şimdi şey demiyorum. Geneli böyle demiyorum. Ama büyük bir oy oranın var bunda. Nasıl bir zamanlar e, Muharrem İnce'nin kitlesine biraz e, danstan ötürü kitle katıldı ama genel kitlesi o danstan ötürü gelmemişti. Aynı şekilde Erkan Baş'ta da böyle. Ya sen yüzde iki buçuk oy almışsın. Bu sana oy verenlerin yarısı kız diyelim. yüzde bir yirmi beş. Kızların yarısı ki kızlar erkeklerden daha apolitik. Yani bu şey böyle basit sebeplerden ötürü oy verebilirler. yüzde sıfır virgül altmışı sana oy vermiş. E, bıyığından ötürü oy vermiş. Şimdi sen bıyığını kessen yüzde iki buçuk, yüzde ikiye düşeceksin. Yani adam sana zaten bıyığından ötürü oy veriyor. Sana niye pişman olsun? Ardına şey demiş. Oy vermeyip pişman olan var ama. Şimdi bu sadece sende yok. Zafer'de de aynı şekilde var. Memlekette de aynı şekilde var. Sana oy verip, vermeyip de pişman olan adam zaten büyük ihtimalle seni ya tanımamıştır ya da efendime söyleyeyim e, ideolojisi daha ortaya çıkmamıştır. Gençtir. Daha yeni yeni ideolojileri tanıyordur. Onlar ötürü sana oy vermeyip pişman olabilir. Bunlar normal şeyler. Sen büyük bir parti değilsin. Daha yeni yeni çıkan bir partisin. Daha kendini tanıtmamışsın. Ondan sonra şey demişsin ileriki şeylerde. Kavga gürültü yok çünkü koltuk tartışması yok. Senin zaten ne kadar koltuğun var? Senin zaten ne kadar koltuğun var ve ne kadar oturacak adamın var. Şimdi sen küçük bir parti olduğun için Zafer'de de bu koltuk kavgası olmaz. Memleket Partisi'nde de olmaz bu koltuk kavgası. Zaten bu küçük partiler bir kişi etrafına toplanmıştır. Koltuk kavgaları C H P gibi, A K P gibi, M H P gibi partilerde olur. Hatta İYİ Parti, H D P'nin düzeyindeki partilerde koltuk kavgasını o kadar fazla duymayız bile. Çünkü onların oyu onun kadar fazla değildir. E, bir anlaşmazlık mı oldu? Partiyi ayırırlar çok gözde bir isimse. Partiyi ayırır, kendi partisini kurar. Adam kendi oyunu da böyle. Zaten sana oy veren fazla insan yok. Böyle partilerde bunun tartışması zaten olmaz. Sana şunu demişsin Sayın Erkan Baş. Tek adam rejimine son verelim. Her yerde son verelim. Güzel bir düşünce. Kazanmak için gele- birinci hedefimiz kazanmak. Kazanmak için geleceğiz demişsin. Olması gereken bu. Ondan sonra ikincisi Sosyalist Belediye'yi destekleyeceğiz. Bu da güzel. Bu zaten şeydir. E, kimin geldiği önemli değil. Bizim düşüncemizin ne yaptığı önemlidir. E, Zafer Partisi de bunu yapmıştı. Kimin geldiği önemli değil. Bizim mutabakatı kim imzalarsa onun yaptığı önemlidir demişti. Sayın Sinan Oğan e, bu şekilde ilerlemedi. Bilmiyorum. Belki benim bilmediğim şeyler vardır. E, ondan sonra şey, hırsız belediye başkanımız olmadı demişsin. Bu bir marifet değil. Olması kötü bir şey. Ben hırsızlık yapmadım diye övünen bir adam olabilir mi ya? Ben hırsızlık yapmadım. E çok saçma bir şey bu. Bak, insanlar yapıyorsa ve sen yapmıyorsan bu seni iyi yapmaz. Onları kötü yapar. Bununla övünmek çok saçma bir şey bence. Ondan sonra şey demişsin. İktidara kaybettireceğiz.
Sayın Erkan Baş, ya yanlış anlamayın beni, sen kimsin? E, Zafer Partisi olsa tamam bak. Çünkü niye? Zafer Partisi M H P'den oy alıyor. A K P'den de oy alma ihtimali var. İyi Parti'den oy alıyor. Hem muhalefete kaybettirebilir hem iktidara kaybettirebilir. Öyle bir potansiyeli var. Ama senin A K P'den oy alabilir misin? M H P'den oy alabilir misin? Yeniden Refah'tan oy alabilir misin? Efendime söyleyeyim, Hüdapar'dan oy alabilir misin? Efendime söyleyeyim, Ee, İyi Parti'den zar zor oy alırsın. Senin tek oy aldığın zaten C H P. Senin kaybettirebileceğin bir kişi varsa burada seçimi C H P'dir. Senin zaten oyunun geneli C H P ile H D P'den geliyor. Sen Zafer Partisi gibi bir oy potansiyeline sahip değilsin ki, bu popülist söylemlerin gereği yok yani. Sana şey demiş, pislik her yere yayıldı, muhalefette de örneğini görüyoruz demiş. Yani bunu halk yeni görebilir ama sen bir siyasetçi olaraktan bence yeni görmedin, yeni konuşmaya başlıyorsun. Bir siyasetçi çünkü bunu önceki seçimde de görebilirdi bence. Ardına şey demiş, hırsızın A K P'lisi C H P'lisi olmaz. Güzel demişsin. İttifaklara kapalı değiliz. Emek Özgürlük İttifakı'nın geliştirilmesi gerekiyor demiş. Burada şunu anlıyoruz. H D P'nin e, tipe yeterli olmadığını, farklı partilerinde eklenmesi göz önünde bulundurulduğunu, hatta belki ileride C H P ile İyi Parti'nin arası bozulursa C H P'nin de ittifakta bir düşünüleceğini tahmin ediyoruz. Tahmin ediyorum diyeyim daha doğrusu, benim kendi düşüncem. Ya da belki e, T K P gibi diğer partileri alabilir. Çünkü TİP'in e, ve H D P'nin görüşünde başka bir parti olduğunu sanmıyorum. Çünkü İyi Parti H D P ile ve TİP'le aynı masada oturmaz. İktidar cephesinden de pek sanmıyorum TİP'le aynı yerde duracak. H D P ile dururlar ama TİP'le durmazlar. Ee, belki şey olabilir. Deva Partisi ya da Altılı Masa'nın İyi Parti ve C H P harici diğer bileşenleri belki olabilir. Neyse, bunun üzerine fazla konuşmayalım. Ya kısaca H D P ile yetinmeyecek, daha başka müttefiklerle arayacağını söylüyor burada, dile getirmiş. Sonra şey demiş, her yerde rantçı yönetime karşı bir tutum alacağız. Seçim olunca A K P kaybetsin diye oy isteme benden. Ne yaparsam yapayım zaten vatandaş bana oy verecek anlayışına karşıyız. A K P'ye muhalefet üzerinden yurt dışı mecburiyetini kullanan bir muhalefet çizgisi gelecekse bununla mesafelenmekte tereddüt etmeyiz demiş. Güzel bir düşünce gene. Ee, şeyin düşüncesine çok benziyor ama bu. Muharrem İnce'nin düşüncesine çok benziyor değil mi? Hatta bir tane siyasetçi şey demiş buna. İkinci tura seçimi bırakıyorsun. Kime çalışıyorsun sen ya? Falan demiş. Bir tane oyuncuydu sanki. Böyle bıyığından ötürü millet oy veriyordu. Hatırladınız mı Sayın Erkan Baş? Yani dün peki bunu başkası yaptığında siz neden ona destek vermek yerine onu gömdünüz? Peki şunu diyeceğim. C H P'nin popülaritesi yüksekken neden C H P'yi hiç gömmediniz de daha şimdi popülaritesi düştükten sonra gömmeye başlıyorsunuz? Neden C H P'nin kanallarına çıkarken bunları demediniz de C H P'nin popülaritesi düştükten sonra kendi ününüzü aldıktan sonra daha yeni yeni C H P ile İttifak yapmaktaki hatalarınızdan bahsediyorsunuz. Şimdi şunu diyebilirim bakın. İki turlu seçimde ikinci tura seçimin kayması herhangi bir taraf için dezavantaj değildir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama bunu halk bilmek zorunda değil. Bunu tüm siyasetçiler bilir. Tüm siyasetçiler bilir. Sen kalkıp da bunu millete söylüyorsan, yediriyorsan ben senin samimiyetinden şüphe ederim. E, dün öyle konuşup bugün de böyle konuşuyorsan ben sana dediğini yutan bir adam derim. Dün senin şu an yapmak istediğin şeyi Muharrem İnce yaptıyken, yaptığı zaman sen Muharrem İnce'ye sarayın adamı dersen ben şu an şunu sorarım sana. Sen de mi sarayın adamısın? Yoksa dün mü yalan söyledin? Neyse bugünlük diyeceklerim bu kadar. İnşallah bu dakikaya kadar dinlemişsinizdir beni. İnşallah beni anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. İnşallah da şu Erkan Baş'ı devirirsiniz, adam akıllı bir siyasetçi getirirsiniz başa da. Ben de artık şunu diyeyim. Sağcıyım ama şu adam kaliteli siyasetçi diyeyim. Ben bunu istiyorum sizden. Dikkat edin hadi.